Evet arkadaşlar, size doğadan, tabiattan cümleten selamun aleyküm. Şehirlerde yaşayıp bu ortamları özleyenlere inşallah kavuşmalara dileğiyle. Şurada da bir nehrimiz var. Alabalığımız var. Hem de kırmızı pullu. Çoğusu alabalığı bilmez. Evet, burada bir ATV'miz var. Biliyorsunuz yaklaşık bir sene önce, bir seneye yakın önce videosunu çekmiştim ilk aldığım zamanlarda. Kullandım. Ben kullanmadığım şey hakkında yorum yapmam. Yani bazıları vardır ya, para karşılığı yaparlar. Benim öyle şeylerle işim olmaz. Ben kullandığım şeyin açıklamasını yaparım. Bu arada cebimde de yer elması varmış. Var mı yer elması yiyen? Evet, ATV yaklaşık 5800 kilometreye geldi. Şöyle kendimce arkaya bir ağ yaptım. Oturma koydum. Şimdi şurayla buraya benzin bidonu aldım. Onlar geliyor. Onun dışında ATV'm, bilmiyorum önceki videomda söyledim mi? Bir tek bu Monero akü vardı. Onda beni üzdü. Onu değiştirdim. Monero akü dışında pek beni üzmedi. Geçen gün bir arkadaş aradı beni. Yanlış hatırlamıyorsam Antalya'dan mıydı ne? O videomu görmüş. Bu ATV'den varmış ama sürekli sorun yaşıyormuş. Yani biraz da şans işi mi desem, ilk kullananın kullanımı da çok önemli. Rodaj vesaire, ne bileyim, hor mu kullandı, ne yaptı, ne etti. Ben pek sorun yaşamadım açıkçası yani, ufak tefek şeyler. Şöyle bir de tank çantası ekledim. Onun dışında şu çantayı biraz öne aldım. Buraya alan açılsın diye. Çünkü çok yüklüyorum ben burayı böyle. Sis taktım tekrar. Böyle bir şey. Bir geçen şu arka sağ park lambam su geçirmişti. Bunu değiştirdim. 600 lira civarıydı. Yani ben kullandım, kullanıyorum. Yani gerçekten çekimi çok güzel. Çekişi çok güzel yani. Ondan çok memnunum. Yani biz bunu 3 kişi bile biniyoruz. Yakıtı fazla şimdi yani. O ekonomik yakıt isteyen bunu almasın derim. Ama yakıtı güzel. Yani arabadan bir tık aşağıdır yani. Hemen hemen araba gibi değildir de. O kadar da bokunu çıkarmayalım. Yani onun dışında tek şu an şöyle bir sorun yaşıyorum. Egzozum. Şimdi bu egzozun şuradan geliyor. Şu altta bir tane burada bağlantı yeri var. Bir tane burada bağlantı yeri var. Buradaki bağlantı yerindeki içindeki ne diyorlar ona? Conta işlevini yitirmiş. Biz de gittik egzoz contası çaktık. Fakat köye gelirken egzoz contası pert oldu. Bu ne oluyor? Aşırı derecede ses çıkartıyor. Hani çok rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Şimdi göstereyim size. Bir de yakıtı daha fazla yakıyor. Pat pat motora döndü şu an. Yani bu ses çok kötü.
Yani böyle bir ses çıkarmaması lazım. Daha bir tok ses çıkarması lazım. Bir de arkadaşlar şimdi bunda bir şey var. Bunu çalıştırdığınız zaman 30-40 saniye bekleyeceksiniz. Böyle bir ses var. Vuuu yapıyor. O düzelecek. Ondan sonra hareket edeceksiniz. O düzelmeden hareket ederseniz tak diye ses çıkartar. Alt tarafta biliyorsunuz birbirine vuruyorlar. Ona dikkat edin. Her sene zaten bir lastik değiştiriyoruz. Çünkü ben böyle tırtık lastiği çok seviyorum. Çünkü ATV'yi gösteren bu asfalt lastiği almıyorum. Bunlar da yani yollar kötü olduğu için her yer böyle değil. Toprak değil. Burası köyüm. Asfaltta kullanıyorum genelde. Ayı mı geliyor lan? Ulan bir şeyler oluyor. Bizim köyde ayı çoktur ha. Ses duydum ama bir saatte olmaz herhalde. Neyse ondan sonra bunun şeyi lastiklerini sürekli değiştiriyorum. Onun dışında ya beni üzmedi ya. Yani açık konuşmak gerekirse ya şimdi şöyle mesela uzun yola gidiyorum. Yani ben ATV ile öyle kısa yollar değil. Mesela 1, 1,5, 2 saat yol gittiğim oluyor. Ya böyle içinde bir şey var. Aham bozuldu, aham bozulacak, aha bilmem ne oldu, aha bilmem ne oldu. Bir şey yok yani, böyle bir güven vermiyor ya. Hani böyle bir Küba beynimizde böyle bir şey var ya. Mesela altımda bir Polaris, Canon veya Segway olsa rahat oluyorsun ama bunda hep bir paniksin ama Allah razı olsun. Tekerlek patlak haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Tekerleğimiz de çok büyüktür zaten. Bizim zaten belki arkada var 15 tane yama var herhalde. Bakın fitil kendim basmışımdır bunu. Yani ATV'm varsa yanında fitilin olacak. Fitili koyacaksın. Boşun hava şeyi var. Boş. Ben onu alıyorum. O aldım. Hatta ben bunu 2 tane aldım. Bir tanesini çaldılar mı? Kayboldu mu? Ne oldu bilmiyorum. Bulamadım. Sonra bir tane daha aldım. İnanılmaz güzel bir şey şu. Şu arkadaşlar. Açabilirsem göstereceğim. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey geliyor lan. Vallahi bir takırtı var ama yılan galiba, bilmiyorum. Ay olmaz herhalde bu saatte. Şu çok güzel. Basıyorsun. Çalışıyor. Bir bakacağım ya, merak ettim. Ho! Oğlum götümüz canımızla yaşıyoruz. Bir durun rahat ya. Yani çok fazla uzatmayayım. ATV güzel. Hakikaten yani parasına göre güzel. Ama mesela şu an servisle şeyle görüşüyorum. Mesela pul soruyorum. Egzoz pulu. Elimizde yok diyorlar. Ya sen şimdi bunu yapmışsın. Adam buna 200 milyar para veriyor. Veya o civarlarda para veriyor. Ya her parçasının olması gerekmiyor mu kardeşim? Ufacık noktasından virgülüne kadar bunun her şeyin olması gerekiyor. Ya bu işte bu parçacılarda bir sıkıntı var. Parça konusunda dediğim gibi o İspirli Akçaylar Otomotiv'di sanırım. Çok yardımcı oluyor. Ayrıca motosepetim var. Neydi onun soy çocuğun ismi ya? Sevimli. Ali Sevimli'ydi galiba. Mükemmel derecede parça buluyorlar. Allah razı olsun. Mesela bir de şey söyleyeyim, dur unuttum. Şurada şu var ya arkadaşlar.
Bu çok sertleşmişti. İnanılmaz derecede sertti. Bunu değiştirdim. Buradan böyle bir kablo geçiyor. Şuradan şöyle geliyor. Oraya takılıyor. Vallahi billahi bunu var ya, sertse hemen değiştirin. Yemin ederim çok güzelmiş ya bu. İnanılmaz güzelmiş yani. Abi bu sertleşti mi değiştirin. Paranıza kıyın. 400 lira mıydı? 450 lira mıydı? Neydi? Orijinal aldım gene. Hani bu değil. Bunun teli. Teli var. Bunun şu bak tel var bak bu. Bunu değişiyorsunuz. Bir de şu parçalanmıştı. Orijinalini gene bulamadım. Gittim çakma bir şey buldum. Bu da biraz kısa oldu ama olsun, gene iş görüyor. Onun dışında 4 çekerdir, diferansiyel kilididir, her şey güzel. Beni üzen bir şey yok. Yani ufak tefek şeyler oluyor. Yok işte egzozdur, zattır, zuttur. Yani bazı arkadaşlar diyorlar ki yok işte arkadaki, şuradaki şu mu bu mu, burada bir yerde bir tane şey vidası gevşemiş, patlamış, jantı kırmış falan. Allah şükürler olsun bizim öyle şeylerimiz olmadı, inşallah olmaz. Çünkü benim gittiğim yerler çok tehlikeli yerlerden gidiyorum. İnşallah başıma bir şey gelmez. Onun dışında valla yani diğer küçük ATV'lere göre devrilme o yanı devrilmiyor yani. Kolay kolay devrilmiyor yani. Öyle adam bir şey yapmış. Zaten heybeti meybeti her şey güzel. Bir de bunu yani bakımını yapacaksınız abi. Ben her 1000 kilometrede yağ değiştiriyorum. Yani normalde de 3, 2000, 3000 diyorlar ama ben 1000 kilometrede değiştiriyorum abi. Çünkü yağ kandır. 1000 kilometrede değiştiriyorum. Motul kullanıyorum. 5000 kilometrede de gene artık Castrol yağı buldum. Castrol yağı alan şaftın yağını değiştirdim. Şimdi mesela hava filtresi sordum. Altında hava filtresi var. Hava filtresi 2 milyar 900 dediler. Hava filtresini sadece filtre olarak vermiyorlar. Set olarak veriyorlar böyle komple. Onu da aldım abi. Sonuçta bunu kullanıyorsan bakacaksın. Ondan sonra yağ filtresi aldım. Zaten yağ filtresini de 3000 bakımda, 2000 bakımda bir değiştiriyorum. Yani bakacaksın buna abi. Bu yani böyle al bin öküz gibi değil yani. Buna ilgileneceksin abi yani. İlgilenmezsen sıkıntı yaşarsın. Mesela ben her zaman bakıyorum buradan, eğiliyorum. Nerede la bunun şeyi? Ha bu taraftaydı. Eğiliyorum mesela şuradan. Bak. Görüyor musun abicim? Kırmızı antifriz. Su koymam. Hep üsttedir. Kontrol edeceksin. Sonuçta bu şu fan çok önemli. Şu fana bir şey olursa, fana bir şey oldu boku yedik. Soğumaz. Yakarsın. Yani şu egzozla alakalı sorunu da çözersem Allah'ın izniyle bir sıkıntı yaşamayacağım inşallah. Şuraya benzin bidonları çok güzel olacak ha. Vallahi 2,5, 2,5, 5 lira benzin bidonu. Bir tane benzin bidonu 2,5 milyar olur mu ya? Buraya montalayacağım. Bir tanesini buraya montalayacağım. Çünkü depomuz çok küçük. Yani 14 litreydi sanırım. Uzak yollara gidiyorum. Uzak yollara gittiğim için maalesef ki çok benzin yetmiyor. Öyle oluyor. Böyle. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa vallahi ya bir de bir tane abi benim videomu görmüş. <laughs> Bu İspir'deki bizim arkadaşa ulaşmış. Senden ATV alacağım diye. İyi yapmışsın abi. Vallahi ben malı satana kadar ağzımız gözümüzü yalayıp malı sattıktan sonra bizle muhatap olmayan adi insanlardan bıktım. Abi malı sattığın zaman bize bir yardımcı ol be abi. Zaten bir iki ay çok soru sorarız. Bir iki ay sonra işin uzmanı oluruz abi. Biz Türk'üz yani. Biz her şeyin çözümünü buluruz.
Yani bir iki ay bizi çekemeyecek misin ya? O kadar para kazanıyorsun ya. İki tane soru soruyoruz. Başından savuyorsun. Bir şey yap. Ama para alana kadar çok affedersin bir tarafımızı yalıyordun yani. Sevmiyorum öyle insanları. O yüzden bu İspir'deki arkadaşı tavsiye ederim. Motosepetimi tavsiye ederim. Yani denk gelirse böyle bizim Yusufeli tarafında Recep var bizim Recep. Kendisi de böyle bir genç arkadaşımızdır. O da çok iyi bir ustadır. Bak hakkını yemeyeyim. Genç bir arkadaşımız. O da benim ATV'nin her şeyini yapar, her şeyini anlar. Allah ondan da razı olsun. Onun motorcusunun ismini tam bilmiyorum ama Recep Pehlivan, evet. Recep Pehlivan çok iyi bir çocuktur. Yani bilgisayar nereden çıktı? Bu arada ben bilgisayarcıyım. Yani motorla alakalı bir şey çıktığı zaman şey yapın. Recep'e dolaşabilirsiniz. Bir dakika, bir dakika. Şunu bir takayım. Takamadım. Heh. Şimdi evet. Size çok güzel bir bilgi vereceğim şimdi bir de. Şöyle. Şöyle bazılarınız da beni görsün. Görememişler. Saçlar. Az önce tarla koştum da arkadaşlar. Tarla koşmak derken tarlayı böyle eştik. Tarlayı eştik içine ekmek için. Şimdi bunlarda şey oluyor. Açıyorsun kontağı. Şu lamba yanıyor. Farlar çalışmıyor. Dörtlüye geçmiyor. Böyle bir kısa devre oluyor. Bilginiz olsun. Bu arada bir oluyor. Bir de bu kısa devre olduğu zaman arkadaşlar aküyü açıyorsunuz. Akünün kutup başlarını çıkartıyorsunuz. 2 dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra kendine geliyor. O sistemsel, yazılımsal bir şey galiba. O da panik yapmayın. Bir kısa devre gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Ben şimdi yaz olduğu için daha sık video çekeceğim. Bana sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bu arada yani tamam bu ATV'yi kullanıyorum, seviyorum ama ya bu ATV'nin de kardeşim kasası çok güzel. Şimdi bak Polaris çok güzel bir ATV. Çok kaliteli bir ATV ama bu kasa süper ya. Polaris'in kasaları küçücük abi. Şimdi Canon'un da büyük kasaları var. Ama şu aralar Segway tavsiye ediyorum. Segway çünkü piyasaya yeni girdi. Çok yani tutmak derken çok yayılmadı. Tamam mı? Piyasaya yeni girdi, yayılmadı. Fiyatları yani gene iyi ama seneye, ondan sonraki sene bir Polaris, bir Canon'u geçecektir. Hem de çok sağlam. Yani sağlam, Segway güzel. Kasayı tam görmedim, bilmiyorum. Yani şeyini gördüm. Böyle ön depo kapağı falan çok güzel. Ya mesela sen bana depo, benim bu depo kapağını dördüncü değiştirişim. Yani sudan mıdır, benzini çok koyuyorum ondan mıdır? Alttan lastik sürekli eriyor. Sürekli kapak alıyorum ben. Ben de şimdi benzinciye tembih ettim. Altta böyle bir boğaz var ya, boğazdan yukarı benzin koymuyorum. Çünkü yukarı koyunca burayı yakıyor. Ha buraya yaktığı zaman da aklınızda olsun. Elektrik bandıyla şöyle bir sarın elektrik bandıyla. Ondan sonra kapağı üzerine yapın. Yani yapacak bir şey yok. Orada depo kapağı mı olur kardeşim? Direkt yağmurun indiği yere. Yani şunu az gizli saklı bir yere yap da gözünü seveyim. Kurban olduğum ya. Mühendisler duyuyorsunuz mu bizi? Aa bunu bir düzeltin. Aa bunu buradan bir kaldırın. Ondan sonra az daha sağlam yapın. Parçaları bulalım. Sağlam olsun biraz ya. Ya sağa sola bu ATV'de bu sonuçta yani. Biraz daha sağlam olması lazım. Güzel olması lazım. Bunun kaportası bizim vücudumuz. Dandik dündük olmaz. Ola eşek arısına bak kocaman. Anasını satayım. Yani lütfen bakın.
Ya bunu kolay değil abi. Para vermişim ben buna, kaç para vermişim yani. Araba bunu satsan iki tane araba alıyorsun ya. Dandik araba alırsın şimdi arkadaşlar. Şimdi yani abartma demeyin de. Evet böyle. Başka aklıma gelen bir şey. Ya ben doğaçlama çekiyorum da öncesinde çalışmıyorum. Bazen sonradan aklıma geliyor bazı şeyler. Ön vinç çok nadir kullandım. Çek bir insan şey istiyorum bir ya. Aklında olan varsa şuraya bir tane çeki, tamam mı? Ama onu hem karavan olarak kullanacağım, hem eşya olarak taşıyabileceğim, hem de bunu gerektiği zaman onun içine koyacağım. Öyle bir tane usta denk gelirse yani bir tane yaptıracağım ama hem karavan hem eşya taşıma hem de yarın bir gün bir şey olursa ATV içine koyup götürebileceğim taksiyle falan. Bir aslında yaparlar ustalar ya. Adam aya gitmiş anasını satayım, onu mu yapamayacaklar da. Onun dışında bir egzozu da sorununu halledersem bir sorun görmüyorum. Bir sorun yok. Güzel. Memnunum. Her gittiğim yere dikkat çekiyor. Kasa çok güzel. Yani ya bir de bu CF 625'lerin kasaları çok hoşuma gidiyor. Onlar da kayış koparıyormuş. Ya limitörü açarsan, hayvan gibi basarsan kayış kopar. Benim Allah'a şükür olsun kayışım hiç kopmadı ama yedek kayışım var. Powerlink kayışından almıştım. 5,5 bin lira para vermiştim. Kayışlarda arkadaşlar, kayışlarda ucuza kaçmayın. Kayış çok önemli. Yani trigel kayışı gibi. Büyüktür zaten. O çok önemli. Onu ucuza kaçarsanız çok sıkıntı çekersiniz. Ondan kaçmayın abi. Her şeyden kaçın, ondan kaçmayın. Git ampulü mampulü dandik al ama kayışı orijinal abi. Ver parasını, orijinale rahat et. Çok fazla ATV zorlamayın. Rampalara geldiğin zaman baktın çok mu dik? Çok mu dik? Zorlama ATV'yi. Al dörtlüyü aç. Dört çekeri aç. Ondan sonra ağır vitesi al. L ağır vites. Ağır vitesi al. Zorlama. Kendi şeyini düzde zorla. H'de zorlama. Zorlarsan kayışı koparırsın. Çok dik oldu mu? Arkanda iki kişim var. Al L'ye. Aç otomatiği git. Yani zorlamanın bir mantığı yok. Bu sonuçta bu da burada bir şey yani. Bu da bir canı var yani bunda. Lütfen arkadaşlar yani hayvan değil yani bu. Ona göre hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. ATV sezonu açıldı. ATV'leri ile alakalı sorusu olan varsa elimden gelince cevaplarım. Çünkü profesyonel bir kadromuz var vallahi. ATV bizi profesyonel kadrolu yaptı. Her tanıdıklarımız var. Arayabilirsiniz. Bu arada bakın elimde bir avuç yer elması var. İsteyen varsa gönderebilirim. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun.